Oha, ısırıyor ya bu. <laughs> Anam kafamı da ısırdı.
Arkadaşlar merhaba.
Çek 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 çek.
Ya şimdi bir haksızlık var.
Ne haksızlık?
Şöyle bir haksızlık var. Bu kameranın arkasında hep ben varım ve hep benim sesim çok çıkıyor. Sonra da diyorlar ki çocuklar, Hülya abla niye bağırıyor?
Isırıyor ısırıyor. Bebeğe bir şey söyle.
O senin bebeğin, beni ilgilendirmez. Evet.
Beni sen doğurdun ya. Sattın mı hemen?
Bebem benim.
Hayır, o yönden demedim. Beni ısırıyor diyor kızım. Benim bebeğim, sen onun da bebesisin yani, değişen bir şey yok.
Aa!
<laughs> Tamam ısırmıyor. Vazgeçtim.
Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz biliyor musunuz? Bugün davul zurna bir iki üç oynuyoruz.
Artık gel.
Nurettin hazırlanıp gelebilirse biz o gelmeden dedik
Geldi geldi.
Kombinine hazır mısın?
başlayalım.
Kombinine hazır mısın?
En son o geldiği için Nuri.
Kombinle. Kombine bak, kombine bak. Aha, evet.
Ne var?
Evet.
Sonra da diyor ki üşüyor.
Hadi davul zurna oynayacağız.
Üşümüyor.
Geç.
Ben gayet üşümüyorum. Bir dakika, ben ebe mebe olmam.
Ebe sensin.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar tamam bir saniye oyuna başlayacağız.
Galyana gelemem.
Bu bizim çok eskiden beri oynadığımız kanalımızın, onları kenara alalım. Kanalımızın ilk açıldığı yıllarda oynadığımız oyunlardan. Nurettin, bizim şimdi bir tane yan komşumuz var. Kendisini çok severiz, Cumhur. Ee, Nurettin'le ikisi neredeyse tıpatıp aynılar. Sürekli böyle
Ama çok rahat.
Yaz kış şortla geziyorlar ya.
bıraksak yani dışarıda da bu şekilde gezecekler.
Evet.
Geziyorlar.
Kim geziyorlar?
Ama şimdi bak anlayamıyor. Şort hasta etmiyor.
Ya yok artık.
İşte
Şortu eski bir şey yalnız. Bir şort alalım.
He, eskimiş mi?
şöyle yapayım.
Yeni aldım ben bunu ya.
Dön arkasını.
Arkası yırtık. Arkası yırtık. Dışarıda da bunu giyiyor biliyor musun? Utanmadan.
Görmedin mi sen onu?
Göster arkadaşlara göstereyim.
Miş. Bana görmedin.
Ciddi görmedin mi?
Bana görmedin.
Beş kere söyledim, beş kere en az.
Aa!
Ya.
Sıkıntı.
Neyse.
Evet, sıkıntı.
Bir annesi hediye alır artık.
Bakıyor hala.
Yok yok, bir şey görünmüyor, görünmüyor.
Ya ben senin çocuğundan bıktım. Gerçekten anlamıyorum.
Arkadaşlar ben video çekerken acayip eğleniyorum.
Ya yırtılmış yırtılmış.
Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz.
Tamam, ebesin tamam.
Ben niye ebeyim ya?
<laughs> Hayır, öyle bir şey yok.
Babam ebe.
Şu kenara alır mısınız?
Bana deseler e, baba sen ebesin diye
Neyi kenara alırım?
Kenardaki şeyleri.
hemen sen hiçbir şey demezsin değil mi? Sesini çıkarmazsın.
Şu şunun haline.
Olabilir, evet.
Onu.
Yazık mazlum duruyor ya. İğneyi yemiş.
Oyuna ne kadar geç başladık arkadaşlar.
Bak arkasını döndü, görüyor musun terbiyesizi?
Ee,
İnsanlar buna şahit olmak zorunda mı?
Baş. Hakikat ya. Eskimiş. Neyse.
Eskimiş. Ya tüm param bu yiyor normal.
şimdi
Ne?
Tüm param bu yiyor, çok normal.
gene para mevzusuna geldik. Neyse, şikayetler bitmez. Bizde hep böyle gırgır şamata, normal halimiz bu olduğu için arkadaşlar bizi sevenler zaten bizi biliyor ve tanıyor.
Gofret.
Şimdi oyunumuza başlayalım mı artık?
Abime be.
Hadi.
Ben niye beyim ya?
Neyse, siz bir taş kağıt makas yapın.
Ya anne o yeniyor işte, deme şunu ya.
Bakın söylüyorum.
Bizim yenebileceğimiz bir şey söyle.
Bir saniye, bir dakika.
Tamam.
Bir dakika.
Evet. Arkadaşlar kamera arkasında söyleyeceğimi söyledim bunlara.
İkisi başlasın önce.
Şimdi devam.
İkisi, ikisi başlasın önce.
Ya istemiyorum ya.
Gel gel.
Anne çok ürkütücü bakıyor bana.
Bak bak hadi göz... <coughs> Gözüm kapalı yapacağım hadi.
Tamam haydi.
Ha, başladı mı? Taş, kağıt, makas. He, hadi.
Ne? Sen gittin.
Böyle bıraktı, ben de elim açıktı.
Sen böyle yaptın.
Böyleydi.
Makas yapmadın mı?
Yok.
Öyle mi? Geçmiş olsun.
Gözüm kapalı
Hadi bakalım.
O niye yapmıyor?
yedi.
Sonra ben o, o da kaybederse onunla benim aramda olacak.
Aa ben babayım.
Niye kendini?
Ya ee, ee.
Yapmadın mı? Yapmadın mı?
Hayır, kendini finale attı bir daha akıllı.
Tamam gel.
Ben kazandım.
Geç. Taş, kağıt, makas.
Evet.
Ya ben sıkıldım artık ya. Ama bu burada.
İleri, ileri, ileri.
Ortadaki.
Isırır beni.
Isırmaz ısırmaz.
Bana dokunma.
İleri.
Bana dokunma.
Ortadaki sandalyeden baş şey yapıyorsun.
Hangi sandalye?
Onlar,
Siz değil, siz değil.
Hayvan
Siz,
onlar
ısıracak.
siz sehpa...
koltuktan başlamayacak.
O biraz olur mu?
Buradan başlıyoruz işte.
Bence koltuktan olsun, çok yakın olmasın.
Evet koltuk işte.
Diğer koltuk.
Hadi ya.
Orada çok uzak anne.
Geride. Değil, değil.
Değil, senin bacağın üç metre.
<laughs>
Dolandırıcı ya.
Sığmıyor.
Dönsene.
Murat yardım et, sehpayı çekin.
Sığmıyorum diyor, çıldıracağım.
Süheyla'cığım düzgünce.
Aa!
Ne?
Böcek var arkanda. Kocaman örümcek var.
Tek derdimiz o var.
Ya arkadaş ya.
Evet Derya'cığım izliyorsan burada bir örümcek var. <laughs> Söyle hatırladım. Şu an tırsıyorum.
Ya bir şey olmaz, yok öyle bir şey ya.
Gelmez değil mi?
Yok. Ha, başlayalım mı?
Isırırsa örümcek adam olur.
Manyak. Evet.
Isırır mı?
Isırmaz, beni ısırır. Korkma, önce beni ısırır. Geç yerine.
Aa! Anne evde seni ısırırsa bizi de ısırmış oluyor ev.
Oyuna başlayalım.
Anne.
Sana gelmez, korkma.
Anne benim.
Hadi. Bir, iki, üç. Murat nereye geliyorsun? O bir demedi ki.
Ay yani ben saymıyor.
<laughs> Git yerine.
Geliyor.
Daraldım.
Söyle başla.
Vay hayret bir şey.
Anne ya anne.
Hadi.
Al onu oradan. Ne olur al.
Geleceğim, yumruklayacağım şimdi.
Gelip örümceği yiyeyim mi? Ne istiyorsun?
Ya.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bir saniye. Hadi bir, iki, üç.
Davul zurna bir iki üç. Mutlu musun? Babam ağzı açık bakıyor.
<laughs> Gitme git.
Kapattı. Ne değişti şimdi? Haklı değil miyim ama?
Sen babanın ağzını bırak, hadi hızlı ol biraz.
Bak açtı. Hareket ediyor ama.
Murat.
Ben de böyle yapardım. Örümcek attın oraya.
Dokunamazsın. Onu yapabilir, çocuk nefes alıyor. A bunu yapamaz.
Gıcık tuttu ya. Gıcık tuttu.
Kalk yine dur.
Bilmiyorum artık.
Çek hala hareket etmiyor.
Gıcık tuttu. Ben mi ebe oldum?
Hızlı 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 hızlı.
Geçin güzel.
Güzel.
Geçin hizaya.
Şimdi davul zurna bir iki üç. Beni kokudan gıcık tuttu. Süheyla'yı da kokudan gıcık tutacağını bildiğim için.
Söyle hile yapmadı sana.
Ben de
Nurettin.
ben de doğal güçler tarafından haşi oldum yani.
Hayır, dokunamazsın, süre doldu.
Dokunmuyorum ki.
Süre doldu.
Yo, bir hafta onu koklayacağım. Hareket.
Evet, Murat hareket etti.
Ama hile yaptım, bu sayılmaz.
Etmeyeceğim mi? Ya atıp saymadan çarptım.
Tamam tamam dur dur. Bu hile bu hile bunu biliyorum, bunu bunu yapmayacağım.
Tamam tamam hadi.
Heh, Tozunu hiç. Hep ben bunu oynayacağım yani.
<laughs> Dokunamazsın Nurettin.
Kafası hareket etti vallahi. Gördün değil mi? Şöyle hiç bakmıyordum. Babama bakıyordum böyle. Gördüm hareket etti.
Baban yerinde duramıyor ki.
Hareket etti gördüm.
Murat gel canım.
Na, nasıl o kesti baba?
Ya ne gel?
Kıpırdadın kıpırdadın.
Onun görmesi lazım. Senin değil, sen kamerasın.
Zaten.
Gördü ama.
Kamera kamera.
Bak nasıl yaptım ben şöyle böyle yap babam izlemedim mi?
Aa.
Ah.
Ben bedava.
Anne yüzüme sürdü o şeyi.
Tamam, sıkıntı yok, yıkarsın. Kötü kokmuyor zaten.
Ne şimdi?
Ebesin şaya.
Ne ebesi ya? Sen kamerasın, sana ne?
Evet ebe.
Sen sus sus sus.
Sen gördün. Ben söylemedim mi gördüğümü?
Sen görme.
Ben ben şöyle böyle yaptım seni izledim.
Murat ben hem kamerayım.
Aynı böyle yaptım.
Bak hem kamerayım hem hakemim.
Ama, ama ben hareket ettiğimi görmedi Nurettin.
Gördü gördü.
Gördü. Davul zurna bir iki üç. Anam kızım bugün pek masum duruyor. Herkes de bu kızın üstüne oynuyor.
Dokunamazsın. Dokunamazsın.
Gözünü sarar. Açmıyor gözünü.
Tehdit de edemezsin. Yönün bu tarafa dön Murat. Kediyi bırak, yönünü dön bu tarafa.
Aa böcek, böcekli oynuyor. Bırak lan bırak lan.
Bırak lan bırak.
Örümcekle oynuyor ya.
Bırak.
Örümceği mi yakaladı?
Evet.
Böcekli oyna git.
Ya bırak yesin, elleme.
Söyle bak.
Ne işe yarasın ya?
Böceği bırak manyak. Böcekle niye oynuyor?
Tamam, davul zurna bir iki üç.
Vitamin lan vitamin, minik kediyim.
Söyle bak, bir de kediyi sevmiyorsun. Bak ne kadar işe yarar.
Çocuğun yüzünden bırakmadı ki hayvan yesin.
Böcekle oynuyor.
Bak arıyor arıyor. Arıyor.
Bırakın tamam.
Ye onu.
O avlar o an artık tamam. Şimdi hadi oyuna dönelim.
Yerine.
Oyuna dönelim. <laughs> Ge- geçin yerinize. Murat.
Bu ne ya?
Murat.
Nasıl oturuyor?
Baykuş gibi otur.
Davul zurna bir iki üç.
Murat hızlı hızlı söyle.
Düştü.
<laughs> Beni ilgilendirmez.
Aa düştüm ama ya.
Beni ilgilendirmez
Bana ne?
Kedi hep senin yüzünden.
düşmeseydin.
Ya ben şurada bir adım gidemedim hala.
Murat.
Ya elime yesin. Ah!
Aha buldum. Başlıyoruz mu?
Başlıyoruz.
Dozuna bir küç. Gel lan gofret.
Hayır. Bırak kediyi.
Kokla. Kokla. Patilerini kokla. Gofretçimin patilerini kokla.
Nurettin hile yapıyorsun.
Fıtı fıtı. Dozuna bir küç. Görmedim sayıyorum bunları.
Hiç duramıyor ki yani, yapacak bir şey yok.
Buradan düşersem ne olur?
Dokunmak yok.
Dokunmuyor.
Dokunmak yok.
Ağlayacak mı? <laughs> Dokunmadım.
Ya var ya bu oğlun bulaşık bulaşık.
Ah!
Bu nasıl bir şey ya?
Çok sinir bozucusun.
Psikolojik baskı yapıyor.
Dokunmadım.
Evet, kesinlikle.
Kulağımda nefes buradan girdi buradan çıktı.
Sen de yapabilirsin, serbest artık.
<coughs> Başlıyor muyuz?
Evet.
Sen süreyi çok uzun tutuyorsun ama.
Ne süresini?
E adam geliyor burada iki saat oyalanıyor.
Yok.
Gofret böcüğü yedin mi?
Yedi kızım, yedi, sıkıntı yok.
Yok yok.
Bizim şöyle bir sorunumuz var. Kimse kurallara uymuyor. Ben yedi yıldır uğraşıyorum, sizi hizaya sokamıyorum. O yüzden bıraktım sizi artık.
Aa, ben ne yaptım be? Kurallara dahil dokunmadım, bir şey etmedim.
Sen kuralsızsın çocuğum, yavrum sen kuralsızsın.
Bu çocuk bir gün yalandan çarpılacak.
Hadi bir, iki, üç başla.
Başlıyor muyuz?
Davul zurna bir iki üç. Babam niye yakalanıyor ya?
Sen niye yavaş dönüyorsun ya? Babanda bir sorun var bugün.
Yakalanıyor evet. Ben sevmiyorum niye? Boyum da yetmiyor ki ya. Deve gibi. Kulak yerde büyümüş saksı. Öpeyim mi?
Ne yapıyorum ya? Ya. Ya.
Psikolojik baskı deniyor ona Nurettin.
Ya.
Senin ona uygun.
Ya şurada şalıyı geçemedim ya.
Ben de.
Hadi git. Hiçbirimiz
Ben gofreti koklayınca sıkıntı da bunu böyle yapınca değil mi?
Bak çok çabuk dönüyor.
dokunmadım, gördün.
Böyle böyle yapıyor.
Ya hızlı hızlı lütfen, çabuk olsun. Çok bir kere diyorsunuz bitiyor.
Tamam. Davul zurna bir iki üç.
Tekrar de.
Davul zurna üç iki bir. üç iki bir dedim, hareket etti.
Kim etti?
Baba ama böyle yaptı. Böyle de ayağını kaydırdı.
Evet ben de gördüm ama sesimi çıkaramıyorum bu.
Ya sen görüyorsun da.
Ya ben
Önemli olan bunun görmesi.
E gördüm.
ilerleyemiyorum ya.
Tamam.
Adamın yaptığı şu. Hareket ettik.
Ama ben hakemim, hakem.
Bu ne ya?
Sizi yapıyorum işte.
Hadi.
Bak şöyle sayılacak. Davul zurna bir iki üç. Böyle sayılacak.
Tamam, tekrar say.
Niye de sayıyorum ya?
Hareket şansları olsun diye.
Davul zurna bir iki üç. <laughs> Bunlar hareket etmiyor ki.
Tekrar say.
Davul zurna bir iki üç dört beş.
Siz de ebeye vurmak için biraz uğraşın.
altı yedi sekiz. Bu ne ya?
Murat devam et, devam.
Nereye devam edeyim?
Bak hareket ediyorlardı yavaş yavaş. Gel.
Bakayım.
Hayır ya. Ebeye hiç kimse vuramıyor ama. Önemli olan ebeye vur.
Hayatım ben geçince mi aklın başına geldi? Allah canını almasın gelmiş.
Ben bilmem artık.
Davul zurna bir iki üç.
Yönün bu tarafa dönmen lazım.
Davul zurna bir iki üç. Davul zurna bir iki üç.
Murat çok çabuk diyorsun.
Ya ne yapayım kızım, sana oynayacağım.
O ne ya? Çok sinir bozucu.
Gözler gitti. Sana ne oluyor? Gördüm hareket ederken de yıkına gelemedim hadi. Davul zurna bir iki üç. Davul zurna bir iki üç dört beş. Hey, bunlarda hiçbir hareket yok.
Evet, o yüzden hızlı sayma.
Davul zurna bir iki üç beş yedi.
Murat hadi ama.
Bir de hayatım sayıyor.
Yönün bu tarafa dönük olsun.
Davul zurna bir iki üç. <laughs>
Aşağıdan bakamazsın, öyle bir yok, öyle bir şey.
Ne demek bak ama? Ne demek yok ya?
Yönünü bu tarafa dön.
Davul zurna bir iki üç. Anam <laughs> işte erkeğe girdi. Davul zurna bir iki üç.
Hadi ama ya, ebiye yaklaşmasına biraz müsaade etmen lazım. Diğerleri için de geçer.
Daha ne kadar yaklaşacak?
Murat çok geride daha.
Haksız mıyım oğlum? Maşallah namaza duracak geliyor.
Hadi Murat dön yerine. Bu tarafa dön yönünü.
Davul zurna bir iki.
Öyle diyemezsin.
Ha böyle. Davul zurna bir iki üç.
Biraz zaman ver.
<laughs> Benim günahım ne? Vay gördüm vallahi. <laughs>
Hayır ama demeden döndün. Sen dur yerinde.
Ben aynısını yaptıydım.
Demeden döndün.
Sen var ya sen. Bak kendi bebelerine gayrıyor. Ben garibanım, anam babam yok diye benim üstüme oynuyor.
Hayatım. Bak demeden döndün.
Davul zurna bir iki üç. Davul zurna bir iki üç. Davul zurna bir iki üç. Bu ne ya?
Hadi daha çok gerideler. Rahat ol.
Davul zurna.
Murat öyle yapamazsın.
Davul zurna bir iki üç.
Saymam öyle.
Hey, ne tatlı burayı benim yavrum.
Dokunamazsın.
Kurban olurum. Ne saymıyorsun ya?
Dokunamazsın.
Şşt, kınalı mısın? Yavrum, kekliği.
Onun neresinde kına?
Aha ya burada. Aa burada. <laughs>
O dedesinden az bir özellik almış, evet.
Oğlum bunlar bana vuracaklar ya.
Vurmazlar, korkma sen.
Say.
Dönüp durma arkana.
Ne demek ya?
Saymam çünkü. Hadi söyle.
Davul zurna bir iki üç. Davul zurna bir iki üç. Benim kadar adaletli sayan var mı? Yok.
Çok güzel gidiyorsun hayatım.
Sen niye geri aldın ya? Yürü yürü şöyle gel.
Dokunma. Dokunma sakın. Dokunmak yasak. Önünü dön, düzgün söyle.
Ya arkadaş sen benim dostum musun düşmanım mısın? Davul zurna bir ananı ellerinden öpeyim. Gözüm gitti ya. <laughs> Kör oldum. Hep senin yüzünden ben oyaladım. Aa görmüyor lan gözüm.
Nasıl görmüyor gözün?
Şöyle görüyor, iki tane görüyor.
Lensin kaymıştır.
Bak. Şşş, üç göz oldum ya lan.
Dokundum.
Doğru, parmağımı gözüme soktum.
Yeniden ebesin. Dokundu çünkü.
Şu garibim de oynasın mı bizle?
Geç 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 geç.
Arkadaşlar Murat abiniz güzel oynadı ama. Oyunu hakkıyla oynadı.
Bir. Ben hayır gördüm. Ben saymadan, saymadan geliyor.
Göremezsin sen. Dönmeyecektin sen de hata.
Geç geri, geç geri.
Hayır dönmeyecektin.
Geçeyim niye geçiyor?
Geç geri ya, gördüm baba.
Tam baş, tam saymaya başladı, ben adım at.
Görüyor baba.
Hadi.
Bak var ya bana eziyet ediyor.
Murat önüne dön, düzgün söyle. Onlara da.
Davul zurna bir iki üç. Oğlum bu hızlı geliyor ya.
Ben karışmam, sen dön önünü. Hadi.
Yazık şu karımı şöyle yapmış kalmış ya.
<laughs> Ona fırsat vermiyorsun işte, düşün. Dokunamazsın. Dokunamazsın.
Dokunmuyorum zaten be.
Gel yerine.
Ne yapayım? Hı, şortun yırtına bak. Yırtılmış.
Bu tarafa dön Murat. Öyle diyemem.
Bir nefes alayım be. Ya vallahi gördüm bu sefer ya.
Ama böyle yap, böyle yap, böyle yap, böyle yap.
Ama demeden döndün, demeden döndün.
Ben de öyle yapacağım. Geç, ben de öyle yapacağım.
Nereye yapacaksın? Nereye yapacaksın?
Tamam geç, ben de.
Geri git bulaşık.
Hile yüzlü, güzel değil mi? Nasıl geç? Gördüm.
Çok hızlı dedik.
Ha bana ne, o da böyle saymadan baktı.
Görmemek ne ya?
Evet yaptı.
Saymadan baktı.
Evet haklı yaptı.
Ebeğin.
Ne ya ne ya? Yine mi ben?
İkiniz de hile yapıyorsunuz.
Nasıl ya?
Aynısı bana yapıldı biraz. Bak bir daha yapacağım. Geç geç bir daha yapacağım.
Yapma yap.
Tamam geç yerine.
Geç geç.
Tamam Nurettin yerinden eve. Nurettin çok hızlı demiyorsun, baban gibi yap.
Evet.
Tamam. Açtın mı?
Başla.
Açtın mı? Davul, zurna, bir, iki, üç. Tamam mı? Döndüm gördüm.
Tamam.
Başladım. Gördüm. Aynısını yaptı biraz önce bana. Birebir aynısını yaptı.
Evet, evet kesinlikle bunu yaptım Murat. Çocuk haklı.
Sen ne kadar kadınsın ya?
Sen de artık artık ilerle şuradan şuraya gel.
Sen ne yapıyorsun?
Bence de haklılar. İlerle biraz.
Ha bu, ha bu.
Git. Uzak.
Büyük adımlar kullanmaya çalışın. Gelmeyin.
Ben gelmeden buraya geliyorum.
Murat yerine geç. Murat yerine geç.
Duruyor zaten.
Bekle yerim. Davul zurna bir iki üç.
Devam. Devam Murat.
Davul zurna bir iki üç. Gel alın bak bunları. Ha.
Hayır. İşte ilerleyemiyorlar o yüzden.
Davul zurna bir iki üç. Oo bu fişek gibi geliyor ya.
Ya saçmalama, daha çok geride o. Hadi söyle.
Yazık şu gelme adım atmıştı. Bir bakayım şu.
Dokunma çocuğa.
Ayağında mı sorun var bir bakacağım.
Hiçbir yerinde bir şey yok. Sen önüne dön, gel buraya. Dokunamazsın.
Sağlam sağlam.
Başa alırım.
Gelme!
Saymam, başa alırım.
Neyi başarıyor ya?
Dokunmak yasak, dokunmak yasak.
Bak geliyor bir taraftan ama.
O zaman sen de say doğruca.
Davul zurna bir iki üç.
Devam.
Davul zurna bir iki üç.
Devam.
Davul zurna bir iki üç dört. Yeter lan. Bu çocuğu acıyorum ben ya. Şunu al. Eline tamam mı?
Dokunamazsın, onu yerine koy.
Öne doğru seni çeker bu. Tamam mı? Al al. Sayma sayma ya sayma.
<laughs> Murat yerine gel.
Ya ben buraya gelirken yürüyor. Ben ne yapayım ya ya?
Murat öyle yapamazsın. Dön önüne.
Ne demek? <laughs> Say, saymadan mı geliyor adam ya?
Bak gene aynı, gene aynısını yapıyor. Hep böyle yapıyor. Böyle bir şey var mı ya?
Aa.
Ya geriye dönülmüştür ya ileriye.
Ya delirtmeyin artık beni Murat.
İlk defa bugün ilerledim.
Kız o kadar uğraştı ilerleyeceğim diye.
Kal orada.
Ben buradan başlayabilir miyim?
Kal orada sen, evet.
Murat dön, dön önüne. Murat dön önüne.
Davul zurna bir iki üç. Kızım bu çeyrek adımından geliyor ya.
Evet öyle yapıyor. Sen devam et.
Hayret bir şey.
Korkma ondan.
<laughs> Şu, şu orada böyle. Davul zurna bir iki üç.
Devam Murat. Hızlı devam.
Davul zurna bir iki üç dört. <laughs> Duruyor da bu ya.
Devam devam.
Davul zurna bir iki üç.
Devam.
Davul zurna bir iki üç.
Devam.
Ne devam ya? Vurduktan sonra mı gideceğim yanlarına?
Murat hadi ama ya. <laughs>
Doğru görünüyor bunu.
Yürü Murat, yerine geç. Murat yürü.
Hayır ya, indir şu ellerini ya.
Dokunamazsın diyorum.
Bu ne bu ne?
Murat dokunamazsın.
Böyle duruyor da.
Dokunamaz.
Daha geliyor. Bana geliyor.
<laughs> Geç yerine.
Saymadan yürüyor ama hayır.
Murat yerine geç.
Say ama bak saymadan yürüyor.
Önünü, bana dön yönünü.
Ben onu, onu diyorum sana yani. Sen nasıl hakemsin?
Kıpırdamayın. Kıpırdamayın. Dön Murat. Düzgünce söyle.
Korkuyorum.
<laughs> Murat çok uzakta tırsma.
Davul zurna bir iki üç.
Dondum, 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 dondum.
Gaz kaçırdı.
Gene kazandım. Gene kazandım. Gene kazandım.
<laughs> Arkadaşlar.
Bu garip ne yapıyor yazık ya? Şöyle.
O milim ilerleyemiyor.
Açık koş, koş, ileri git açık.
Milim ilerleyemiyor.
İlerleyemiyorum çünkü çok hızlı.
Taktiği bilmiyor. Ben sürekli şöyle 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 yürüyorum bak.
Ayağıma bakıyorum. Sen bu ne?
Yürüyorum, hep ilerliyorum ama.
Böyle de etmiş.
Evet ya.
Motivasyon.
Şimdi şu bir gerçek.
Babam gördü saniyesinde atıyor.
Şu bir gerçek. Oyuncularımız çok pasif kalıyor geride. Ebelerimiz de çok hile yapıyor.
Duy.
Ben.
Ben.
Ben hiç hile yapmadım bugün.
Ben mi yaptım hileyi?
Bak.
Ben mi yaptım?
Arkadaşlar, arkadaşlar bir dahaki turda ebeler yoğunlukta yerinden
Of be. Babam ebe.
Yok abi.
kıpırdamadan sürekli sayacak. Oyuncular da daha hızlı hareket edecek.
<laughs> Isırıyor. Isırıyor şu bir şey. Isırıyor.
Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.